Arkadaşlar ben Metehan. Sizinle bugün yeni bir Slime Rancher videosuyla devam ediyoruz. Ee, ben birazcık kayıt dışı oynadım. Ee, biraz lap diye geleme farkındayım ama ben kayıt dışı biraz oynadım. Şuraya şöyle bir e, tavuk imparatorluğu kurdum. Ee, ve e, sol alttan da görebileceğiniz gibi sınırsız para neredeyse şu an, yani bizim için. Alabileceğimiz her şeyi aldık. Ee, neredeyse sınırsız yani. Zaten çoğu yeri açtık, duck'ı falan. İstediğimiz her yeri açabiliriz bu kadar parayla şu an. Ee, bugün e, biz geçen bölüm, aynen sanırım geçen bölüm, bu bölüm sekizinci bölüm olacak diye hatırlıyorum. Ee, sizle şey, yeni şey yeri aç, yani e, anahtar kazanmıştık. Bugün bu anahtarı kullanacağız arkadaşlar. Ee, onun için ben şimdi e, gidip o anahtarı kullanmaya gideceğim. Hmm, ama öncelikle ben e, Odonian buldum. Yani ya da videoda da bulmuş olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Yani videolarımın arasında çok fazla zaman olduğundan e, hatırlamıyorum. Şunları ekelim. Yok, bir saniye. Bunlar için, e, bunlar şu kristaller için diye hatırlıyorum. Hemen bir bakayım ne için olduğunu. Aynen, Odonian kristaller. Kristaller zaten burada. Bu tarafı bence tarla yaparız. Bu tarafı da slime yaparız. Her birinin özel ürünü için diye düşünüyorum. Ve bir yere ulaşmak için bilerek e, öldüm. Yani bilerek öldüm. E, daha iyi şey yapabilmek için. Yani hızlı olabilmek için. Şuradan da hemen bir su alayım. E, şu, şu paddle şey istemiyorum. Şuradan. Sonra e, tara te, tera mı? Tara mı? Oluyor ya böyle gökkuşağı canavarları. Yani gökkuşağı dediğime bakmayın. Ölüm yani. Sizi bile öldürüyor yani. Ee, şimdi neydi ona? Yani gökkuşağı canavarı diyorum ama gökkuşağı renginde değil. Görmüşsünüzdür sanırım önceki videolarımda. Sizi bile yiyor. Yani, ama siyah rengi aslında. Ama e, ağzı falan bu tarafları böyle gökkuşağı çatlak vermiş gibi gözüküyor. Şuradan gidelim. E, ben konuşurken ayrı bir konudan konuşuyorum ama şu an e, o yeni yeri açmayı size göstereceğim. O, o yer efsane bir yer yani. Öyle böyle efsane değil. Şöyle hızlı gidelim. E, şuradan da aynen. Köprüden buradan gidiyoruz. Yani bura oyunun bence yani e, şu ana kadar gideceğimiz en iyi yerler olabilir. Bu bölüm için değil, bundan sonraki bölümler için söylüyorum. Bundan sonraki buradaki bölümlerimiz çok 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 daha iyi olacak.
Yani öyle böyle değil. Açılımı da yani aç, açması da çok güzel. Moss Blankets. Moss sanırım yani etraftan da birazcık şey alarak e, herhalde yosun demekti diye de düşün. Oo, burada çok güzel bir yer var. Bir saniye, buradan girersek çıkabilecek miyiz? Deneyelim. E, umarım bir ışınlanma vardır. Deniyorum, olmuyor. E, çok büyük ihtimalle burası şey demek. E, yani aa, bu ne, bu ne tavuğu? Niye onu yedin? Sanırım brain tavuğuydu şeyin ihtiyacı olan, e, daha fazla yemek verdi. Aa, şu ne? Ha, şey slime zannettim bir ara parlayan. Değişik bir. Şu an bizim şey haritamız açık değil. Bu harita bulmayı da açarız. Hem onu ararken hem de yeni slime'lar falan buluruz. Belki. Aa evet. Şurada. Oraya nereden? Hayır, yemeyin onları. Onları çok istiyorum. Hayır, yeme. Yedi. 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 Yemeden alayım. Aynen bu. Bu, bu istediğim şey bu. Roros da önemli değil. Sadece yok. Şeye gerek yok. Çünkü siz özgür dağılın. Yavrularınız özgür de kalsın. Ama şurada, buradan nereye gidiyoruz? Şuradan uçarız değil mi? Bir fırlansın şey. Aslında buradan yani bence yüz elli ile bile uçulur da. Çok rahat. Çok rahat. Yani yüz ile uçtum şu an, yüz. Sprint falan şey yapsak. Ondan özel... Aa, şu boşta dursana. Aa, şu ne melezi? O. Ha, şuna kafanı çarptım. Meme ne, ne melezi? Bunlar bu. Ha, everything dediğine göre şey. Ee, pembe. Pembe. Pes pembe. Buradan bir yer var. Şu an ben de size beraber keşfediyorum yani. Hiç daha önce buralara gelmedim. Görmedim. Sanki bir film vardı. Yani ismini versem mi? Vermeyeyim. Bir film vardı bir böyle oyundan işte arabalarla falan kaçıyorlardı. Ona benziyor bu şey. O, hatta bir oyundan falan esinlenmişti. Orang maymun mu vardı? Aynen o. Aa, bal slime. Bal slime, bal slime, bal slime.
Honey slime. Yeme onu. Bal slime'ımızı yeme. Gel buralara. Yani yemeyin derken melezleşmeyin. O bir sürü bir sürü bir sürü. Bunlardan bir sürü toplayalım. Ben bunları çok seviyorum. O bu ne? Patlıyordu, üstüme patlıyordu. Patladı. Bu neyle? Feral olmuş bu, kızgın. Patlıyor herkese. Şu an en tehlikeli slime falan bu olabilir. Hem zaten normalde de tehlikeli, bir de tehlike şey almış. O bizim ışık saçan şey gibi. Onu yedi değil mi? Onu yedin değil mi? Bakın çok tatlı oluyor böyle. Sanki şurada yanakları varmış gibi. Şimdi sana uçmayı öğretiyorum. Evet, artık bir kelebeksin. Bir tane daha yolda buluruz zaten. Oo, burada aa çok güzel bir ağaç. Sanki içi oyulmuş. Şu buraya şey alabilirim. Aa, senin ayağın mı? Seni Aa, bu normal hen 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 hen. Bir saniye, zaten buradan geldik. Şuradan gideceğiz. Yo. Bir saniye. Kafam karıştı da. Oo oo oo. Şuradan uçarak geçelim. Diğeri o zaman. <laughs> Buraya gelmeyelim. Diğerini deneyelim bu sefer. Oo. Aynen buradan geldik. Bu da patlamıyor değil mi? Buraya yüzülebilen şey yani. Daha sonra paddle olur ama yer yok. O, öldü. O. Ekran döndü bir an. Aa, burada ışınlanma var. Nereymiş bura? Bura bizim ev sanırım. Aynen bizim ev. Bize e, bence ayrı bir kümes yapmanın vakti geldi. Ya da gelmedi. Şu an buraya böyle ağzına kadar doldurmak istiyorum. Bunu ben de aralarda oluyor. E, high close değil şu. Daha hızlı da büyüsün. Daha büyük de olsun. Heh. E, bu ne işe yarıyor? Beni büyütüyor mu? Şey de yapmak istiyorum. E, şu oku okalara. Tarlalara güçlendirme yapmak istiyorum. Not rank e, daha pahalı, daha iyidir. Soil da yapalım. Hadi bunu yapmışken bunu da yapalım. Paramız var. Oo, şu an oo, bundan ben bile görsem korkuyorum. Aa, çok zevkli. Aa, çok güzel. Ben bunu bütün gün burada oynarım. Gel buraya.
Bakalım ne kadar hızlı olacak. Mesela şu an çıkar mı? Şu, onları alalım. Yani hem toprak upgrade yaptık hem sulama upgrade yaptık. Çok daha hızlı ve verimli olması gerekiyor. Mesela şöyle bir kere uçsam bir bu kadar daha çıkar mı direkt? yirmi beş tane saniyesi bir uyumayla. Test ediyorum. Ona göre yapacağım. O çıkıyor. Peki ya şöyle yapsam bunların hayranı. Dur. Gel. Ha, bunları böyle taşırken radyasyon yaymıyor. Mesela A yedi. Gel buraya. Tak gel. Gel buraya. O korkuyor bakın burada. Ha. Evet, orayı tara sanıyor. Aynen, orayı tara sanıyor. Gel buraya. Ama aslında hem güzel bir şey hem de saçma bir şey. Yani e, şey e, tutarken radyasyon vermezse. Şuradan güzel iki yüz canımız oldu. O artık yani ölümsüz gibi bir şey. Ha, alamıyorum. Bu pink slime'lara şimdiden özür diliyorum. Pink Floyd'da özür dilemem. O zaten cansız. İyi, bayağı çok rahat çıkıyor yani hemencecik. Çok verimli oldu. Ben yani bence verimli değil ama paramın boşa gitmediğini e, düşünmek istediğimden çok verimli oldu diyorum. <laughs> Bunlar hem ne kadar şişiyorsunuz. Buraya girsem sizce kaç saniye içinde ölürüm uçarak? Uçuyorum ölmeye doğru, uçmak için, ölmek için uçuyorum. Hadi bakalım kaç saniyede öleceğim. Oh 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 oh. Bir can dolsun, şey dolsun. Şu şeyin do dolmasını hem canın. Şunların hepsini alın. Yiyin, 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 yiyin. Yiyin, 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 yiyin. Yiyin, yiyin. Şimdi bunu size şeylerinizi kırıyorum. Temiz gözükün. Temiz olun biraz. Çok güzel ses çıkıyor. Bakın durun biraz oluştursunlar tekrar. Şunları da alalım. Kaç tane gelecek? Şu e, şu an çok pahalı bir şey ya. Durun ona bir bakayım. Ve orada yani çok daha var.
Ha, bakalım. Dur fırlansın hadi fırlan fırlan fırlan. Heh aynen. Oralarda olsun. bir, iki, üç. Ölmeye yakın çıkacağım. Ee, arkadaşlar elimde yani değerli şeyler çok. Elim çok değerli şu an. O, o riski o riski yapmak istemiyorum. Şuradan bir coral yapayım. Ben buraya şey yapacağım dedim ama artık çok geç. Yani değil. Yapmışken yaptık. Bir tane de plot collector yapalım. Böyle kayıt dışı kasmak çok iyi oluyor. Hem video saati uzamıyor yani atması uzun süren bir şey. Video atması çok uzun süren bir şey. Niye aynı şeyi tekrar dedim bilmiyorum. Ee, ama kolay değil. Yani uzun sürüyor. Mesela bir on dakikalık, ben on dakikadan da fazla çekiyorum. Şu an on üç kırk iki oldu. Yani çok uzun sürüyor atması. O yüzden biraz az tutuyorum bilerek bölüm sayısını falan. Yani bölüm sayısını tutmuyorum da anladınız işte. Şunları da yine besleyeyim. Pembeleri bayağıdır beslemiyorum. Özellikle te pembe tebilleri, özellikle de pembeleri. Hep bunları şeylere veriyorum. Red. Yani e, şey. Bunlar hep üzgün bak. Bunlar daha mutlu. Bunlar da üzgün ama bunlar çok iyi. Alın bakalım, sevinin biraz. Diğerini de birazını da bunlara verelim. Bunlar zaten azlar. Siz de mutlu olun. Alın biriniz de şanslı olanınız. Bunlara acaba su versek büyür mü? Ben bunları bilmiyorum ama uçabilirler. Evet, iki tanesini uçurduk. Şu paddle'larını da koyalım. Çok değişik bir ses çıkıyor şey radyasyon alınca. Tamam. Ee, bu hazır, bu hazır. Biraz su alalım buradan. Güzel. Bence şey olabilir. E, var mı öyle bir slime bilmiyorum ama böyle bulantı veren bir slime böyle yani baş dönmesi gibi. Şey yine bakmayı unuttum. Ee, kristal plortu kaç lira? Yani şu an en iyisi kristal. Kristalle balığı yapmayı düşünüyorum. Oo, ok dokuz bal kendi daha iyi. Aslında bu yani böyle altmış falan olur.
Yani şu an ee, yani çok en düşüklerden olmuş. Bura neresi? Bence bu oyun Türkler için yapılmış olan, yani Türkçe gibi yapılmış olabilir. Mesela bazı H yazan böyle şeyler oluyor ya, hikaye, onlar story. Yani normalde onun story olması gerekiyor yani İngilizce olursa diye düşünürsek. Ama değil. Ee, Fener, yani e, Fener neydi? Fener'i unuttum. Ve bugün üç, dört <laughs> Fener'i ismini unutan ilk insan. Yani Fener, Fener diye F tuşuna bak, basın, basıp çekiyorum elime. F. Sanki Türkçe gibi. Aa şurada görmemiştim hiç. Keşke buradan da istemiş. Ya bu bölüm girsem mi ya? Ben girmeyeceğim. Ee, onu yarın, yani size göre bu pazar bile olabilir, hatırlamıyorum. Ee, bilmiyorum, bugün altı yayınlandı. Bugün çarşamba. Ee, yarın yedi. Ee, yani perşembeye de bu cuma günü. Bu cuma yayınlanır. Hadi girelim. Hadi o işe girelim. Video çok uzay, uzayacak yani yarım saat bile olabilir. Hatta yani çok uzun olacak. O yüzden bu videoya e, bu kadar uzun olması e, emeğe yani emeğim için biraz fazla like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, burası tahmin edin neresi? Tahmin edin bura neresi? Fabrika. Buradan istediğimiz her şeyi yaptırabiliyoruz. Buradan yazıyoruz. Yazıcı var. üç D yazıcı. Burada karıştırıcı refinery. Aynen zaten yanında gözüküyor. Şuraya da gelsek gösterir mi onu? Ah be göster. Buradan da istek yeri. Bakın bak burada pin, yani istediğiniz yerlere falan şey koyabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim, en sevdiğim yarı otomatik drone. Um, yani şey yapıyor. E, şuna mesela bir gelelim. Bunu hiç yapmadım. Mesela ne olacak? Geliyoruz. Evet. Geldim. Ne istiyormuş? İstediği şey yazıyor mu?
Ee, drone. Sold out. Ha, satın alındı diyor. Şurada mı yazıyordu? No ice diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Drone ha, drone. Honey plot, Quantum plot, Hunter plot, Wild Honey, Jelly Stone, Hexacomb. Ha, yani diyor ki arkadaşlar burada e, sen bunu e, elli yıl sonra sakalların çıkınca, saçların aklaşınca yapabilirsin diyor. E, bu neymiş? Last Circle. No Ice diyor. Bunun ne olduğunu hiç bir fikrim yok. O yüzden şu anlık yapmayacağım. Oraya bir şey atın diyor da bir şeyimiz yok, gerek yok. Ama sanırım oraya hiçbir şey atmayacaksak şey saymıyor. İki tane pink float alalım. Ya da yapmışken onu yapalım ya. Hmm, kaç tane? Alalım şuradan biraz. on bir tane yeter. Şundan da alalım. Ondan on tane yeter. Yani bir tane bir deneme amaçlı zaten. Yani ucuz. Çok ucuz. Bedava. Bedava. Beleş. Neredeyse. Zaten bizim yani bundan sonra öyle istediğimiz gibi kasamayacağız para. Çünkü burada kullanacağız hepsini. İnşallah doğru almışımdır. Bakalım. E. Yani doğru almış. Oo, iyi. Tam yetecek. Şuradan bir izin veriyor muyuz? Fabricate. Ha, para yok diyor. Bakalım öğreneceğiz. Atalım bunlar. Bunlar. İnşallah sayısı önemli değildir. E, bas fabricate. Over to science. Şu an yazıyor arkadaşlar onu. Builder, the Builder Shop. The Builder Shop. The Often New. Hangisi bu? Ha, ha yok, buraya girin diyor, anladım. E yaptık, silsene onu. Uh, red, blue, heh, fabricator. Niye bu? Eh, buraya bas diyor. Sil diyor yıldızı, yıldızı sil. Tam yaptık bak, orada gösteriyor. Ha. Gadget mode. T to go. Oh, bura ne? Ne işe yarıyor bu? Ee, Gadget Blitz Ties.
Gadget mode benim bildiğim şey. Look around. Build dice. Gadget mode you can watch or shots but play style. Bu şey mi? Play gadget mode. Nasıl açıyoruz onu? T'ye bas. Ya wish to place. Şuraya mı yapacağız? T. Hayır, anlamadım. E. E, bakalım belki onu almamızı istiyordur. Neymiş onun ismi? Style. Ha. Alsak oldu mu? Olmadı. E, aldım işte seni. Ne istiyorsun? Gadget you wish to place. E ver o zaman bana. Ne vereceksen ver işte. Bak bu. Evet, ne zaman bitiyor bu? Buna enerji falan mı lazım? Ee, içinde duran burada plotları. Aa, buraya hepsini atarız bütün plotlarımızı. Kendi yapar, aynen bir sürü var. Oo, bayağı zor bir iş olacağı benziyor bura. Sırf plot da değil sanırım. Ee, sanırım bu, bu bölüm olmayacak. Ben e, biraz oyunda duruyorum yapılması için. Bu PlayStation'de bulursam diğer bölüm. Aa, buralara bir şey yap diyormuş. Ha, geldik. PlayStation. Ha, buralara koyabiliyormuşuz yani istediği şeyleri. Ha, her yer. Bizim evin oralarda da mı var? Ha, oraya istediğimiz şeyi koyuyorum. Evet, bu artık her yerde o koyma yeri. Tamam. Ha, şuraya işte aynen. E to E. Ha. Hem bu burada duruyor. No ice duruyor. Anladık. Tamam. Güzel. Tam bu kadar. Ha, Swimpedia. Evet. Size T left button. Ee, bunlar ben bakarım arkadaşlar. Ee, öğrenince. Ha, şunu diyor. Tamam. Şu slime size. Fabricator ne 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 işe yarıyor onu mu demeye çalışıyor? O gibi benzer bir şey işte. Ben bunları e, öğrenince size de e, öğretirim ya da zaten bileniniz vardır.
Bazı şeyleri oynamasanız bile belki tahmin ediyorsunuz. Bilmiyorum. Bir son bir satış yapalım bakalım kaç milyon, milyar milyonumuz var. Bu da iyi para olacak diye hatırlıyorum. Aynen. Hadi bakalım. Burada ölmeden kaç saniye yaşayabileceğim. Hadi bunların hepsini alacağım. Ama şeyden çıkmadık arkadaşlar. Elimde olunca gideceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ora bitti. Alacak şey kalmadı yani. Sonuç sorun bende değil. Şunu da alalım. Güzel. Bir şey daha alalım. Ee, pink plot. Şu an yapacağımız son satış bile olabilir. Çünkü bundan sonrası artık biriktireceğiz. Oraya atacağız. Şu an fiyatlar berbat. Berbat, berbatı. Ama bu iyi. Bunu satalım. Yani berbat üstü berbat. Şunu da satalım. Bu da iyi. Şunu da satalım. Satmışken bunu da satalım ve e, şimdi biraz bu bölüm, yani bu bölümde yeni yerler falan açtık. Çok iyi geçti. Siz bir de diğer bölümü düşünün yani. Efsane bir bölüm olacak. Efsane, muhteşem. Herkes e, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayınız. Bir bölümki e, bölüme kadar görüşürüz.